Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu programa şimdi parlak Türk gençlerini arayıp bulup çıkarmaya çalışıyorlar da onlar da böyle tepe üstü düşüveriyorlar. Hani uçuruma atlayan paraşütlü gençler var ya, geliyorlar bir uçurumun başında at veriyorlar kendilerini, korkuyorsun. Sonra kamera devamında onların paraşütünün açıldığını gösteriyor ama bunların paraşütü açılmıyor. Mesela bir yarışmacı ve telefon jokerini size anlatayım. 3'ün 3 katından 2'nin 2 katını çıkarırsan kaç kalır diyor. Şimdi orada bir tane 23 cevabı var D şıkkı. Ben o 23'ü nasıl bulacaklarını merak ediyorum. Size de sorun bu yani. Kız eviriyor çeviriyor bir türlü bulamıyor. İTÜ mezunu inşaat mühendisine bağlanıyorlar. Çocuk kafadan 25, 23, 23 diyor. 23 diyor ve 5 çıkıyor cevap. Şimdi bu 23'ü nereden buldular ki? Ben onu merak ediyorum arkadaşlar. Hele şıkları okumadan 23 dedi çocuk.